Merhabalar, bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi. Ee, yarın bayram biliyorsunuz. Bugünden hepinizin bayramını dolu dolu öpücüklerle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden ve yanaklarından öperek kutluyorum. Ee, Allah nice bayramlara kavuştursun. Ee, Rabbim bu bayramımızı böyle geçirip de, e, boynu bükük kalmasın bundan sonra hiçbir bayram. Dikkat edelim. Lütfen e, mesafeyi koruyalım. Çok fazla bayram ziyareti yapmayalım. Uzaktan da olsa annemizle babamızla yaşıyorlarsa, hayattalarsa görüşelim. Ee, ama eve misafir kabul etmeyelim bayram döneminde. Şimdi e, yaz dönemi tabii ki en çok doğumların arttığı dönemdir. Bu dönem içerisinde e, anne sütü kavramı çok ön plana çıkar. E, anne sütüyle beslenmenin biraz öneminden bahsetmek istiyorum. Çünkü bugün hazırlayacağımız karışım da anne sütü içeriğini artırmaya yönelik bir çay karışımı. Anne sütü, şöyle bir araştırma yapılmış. Ee, çocuklar annelerinden hiç anne emzirmeden ayrılmışlar. Hem çocuk bu duruma dayanabilmiş hem anne onun acısına dayanabilmiş. Fakat bir kere bile emzirdikten sonra çocuklar ayırmak e, hem anne açısından hem çocuk açısından büyük psikolojik yıkımdır. Allah kimseyi evladıyla sınamasın ve Allah hiçbir evladı da anasız babasız büyümek zorunda bırakmasın. Ee, buradan da hani oradan oraya atlıyor diyorsun, dersiniz belki ama Kurtuluş Savaşı'nda çocuklarını beşikte bırakıp da e, bu vatan, e, bu anne evlatsız olur ama bu evlat vatansız olmaz diyerek cepheye koşan Nene Hatun'a da buradan e, gani gani Rabbimden rahmet diliyoruz. E, biliyorsunuz Erzurum'un işgali sırasında e, bir çağrıyla e, insanlar orak, çekiç, bıçak ne buldularsa düşmana saldırmışlar ve bin şehit vermemize rağmen Aziziye tabyası düşmemiştir. Buradan da bütün Erzurumluların o yiğit kahraman insanların torunlarına selam ediyorum. Ee, insan sütü içerisinde antiinfektif faktörler yoktur. Yani anne emzirdiği zaman hiçbir şekilde mikrop verme gibi bir durumu olamaz. Büyüme faktörleri çok etkiliyor. Bunu daha önceki yayınlarda da söyledim. Ee, anne sütüyle beslenen bir çocukla anne sütüyle beslenmeyen bir çocuk arasında aynı genetik faktörlere sahip olmasına rağmen e, büyüme açısından yetişkinlik döneminde en az dört ila beş santim bir fark oluyor.
Ee, anne sütünde uygun emilimi kolay protein var. Ee, yağ yeterli, esansiyel yağ asitleri var. Esansiyel yağ asiti ma- ma- maalesef hiçbir mamada yok. doksanlı yıllarda bizim ülkemizde mamaları dayattılar. Ee, ve G D O'yu güzel bir şekilde bizim doksanlı yıllardan itibaren ülkemizde pohpohlamaya başladılar. Ve onun da insanlarımız etkisini şimdilerde görüyorlar. Ee, bir sürü insanımız maalesef ee, azospermiye bağlı olarak, bir sürü kardeşimiz azospermiye bağlı olarak tüp bebek tedavisine başvurmak zorunda kalıyor. Neler yapmışlar, neler, neler, neler bu ülkeye. Yani demir az miktarda ve iyi emilebilen demirdir. Bir yanlış anlaşılma vardır. Keçi sütündeki demirle anne sütündeki demir aynı miktarda diye. Evet, aynı miktardadır ama birinin emilimi yüzde doksan anne sütündekinin, keçi sütündeki de yüzde ondur. Vitaminler yeterlidir. Mesela mamalarda A ve C vitamini asla yeterli düzeyde tutulamaz. Ee, anne sütü, sadece anne sütü alan e, çocuklarda herhangi bir şekilde su takviyesi yoktur, yapılmamalıdır. E, işte toplumumuzdaki en büyük sıkıntılardan birisi de bu. Mutlaka hemen çocuğa su vermeye çalışıyorlar. Su da ek gıdadır. Ee, eğer mama miktarı toplam emzirme miktarının yüzde otuzunu geçmemişse yine e, su vermeye gerek yok. Ama mama miktarı yüzde ellisini geçmişse her mamadan sonra mutlaka bağırsak problemi yaşamama açısından e, su verilmesi faydalıdır. Şimdi e, annenin emzirmesiyle ilgili e, mesela son dönemde bu koronavirüste de e, kolostrum sütü çok tavsiye ediliyor. E, vücuttaki bütün sistemi yenilediği için. Kolostrum ilk ağız sütüdür. Antikordan çok zengindir, akyuvardan zengindir. Bağırsakları temizler, büyüme faktörlerini harekete geçirir ve A vitamini açısından en zengin süttür. Ee, anne ile bebek arasında büyük bağlantı kurar. Bonding, emzirme ee, ve çocuklara karşı vicdan, insaf duygusunun gelişmesinde yardımcı olur. Evet, maalesef ülkemizde sadece anne sütüyle beslenme oranları yüzde kırklarda, Avrupa'ya göre çok eksik. Biliyorsunuz Avrupa'da, özellikle Norveç'te anne sütü bankası var. Anne sütü bankasında e, çocukların e, anne sütü ihtiyaçları bir şekilde karşılaşıyor, karşılanıyor. Ama bizim ülkemizde böyle bir şeyi e, yapmak e, doğru olmayabilir. Çünkü dinen e, insanlar süt kardeşleriyle evlenemiyor biliyorsunuz. E, bunun için de çok dikkatli yapmak lazım bunu yapacaksak da. E, onun dışında anne sütünde Anne sütüyle ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz. Ee, bir çocuk eğer on beş günlükken doğum ağırlığını yakalamışsa burada anne sütü yeterlidir. Çünkü çok fazla senin sütün yetersiz diye insanlara psikolojik, e, şeyler sağlanıyor. Annenin yanındaki insanların da en büyük, e, şeyi, e, görevi empatik şekilde davranmış davranmak ve anneyi sürekli emzirme konusunda, e, ikna etmek veya desteklemektir. Ee, anneler emzirmeyi çok iyi yapamazlarsa bu emzirme nasıl olacak? yirmi yirmi beş dakika tek bir göğüsten, son beş dakikayı da diğer göğüsten tamamlayacak. Bir sonraki beslenmede de en son bıraktığı göğüsten başlayacak ki diğer göğüste süt yapımı, e, hazırlanmış olsun. Bunun dışında, e, anneye gebelik döneminde de emzirme eğitimi vermek lazım. Doğru emzirmenin nasıl olduğunu anlatmak lazım. Kesinlikle reflü gelişmemesi açısından yatırırken emzirmemek lazım. Hatta anne baba, e, emzirme süreçlerini beraber geçirerek annenin göğsüne baba bu şekilde masaj yaparak, e, ve emzirme açısından anneye ciddi destek olabilir. Onun dışında şu anda ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Aman anne sütüne devam. Burada, e, bana diyorlar ki reklam oluyor ama olsun. Burada Gilavit G B'miz var. Anne sütünü artırıcı. İçinde maddeler de mevcut. Ee, buradaki bir çayımız var. Bu çayın şeyi şu. Özellikle alerjik annelerde, emziren annelerde alerjiyi ben mesela udi hindi otunu çok kullanıyorum. Bu iki tahta udi hindi otunu bir şeye koyuyorum sıcak suya. on dakika, yirmi, yirmi dakika demliyorum. Sonra burnumun içine sıkıyorum. Gerçekten çok rahatlatıyor. Gerçekten ama böyle burnu yanan, sürekli burun akıntısı olan insanlara şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun yanında mutlaka eğer ki burunda kanamalarınız varsa bunun içerisine barut ağacı kabuğu da ilave edin. Şimdi sıcak suyumuz hazır. Buradaki olan şeyler ne? Bu ne için hazırlıyoruz? Bunu, e, annelerin emzirme döneminde destek tedavisi amacıyla kullanması gereken otlar, tarum var. Hem sizin hem de çocuğunuzun rahat uyuması için bir miktar katıyorum. Stevia'mız var. Annenin kilo vermesine çok yardımcı olur. Aslan pençemiz var. Annedeki stres ve kaygı bozukluklarını giderir. Stres ve kaygı bozuklukları olan insanların da bunları kullanması lazım. At kuyruğu da sütün içerisindeki olabilecek muhtemel enfeksiyon şeylerini önler. Evet. Bunları sıcak suyun içine koyduk. Ve Evet, dibine çöktürüyoruz. Yaklaşık yirmi dakika kadar bu şekilde tutuyoruz. Bardağımız hazır. Ee, yirmi dakika sonrasında özellikle bademcik iltihabı olan çocuklarda da bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü Udi hindi otu tıbbı nebeviye göre e, bademcik iltihabında ve bademciklerin küçülmesinde aşırı derecede etkili bir ot. Evet, yirmi dakika demlendiğini düşünerek suyumuzu koyuyoruz. Bu otların listesini arkadaşlar internetten yayınlayacaklar. Bugün yine akşam canlı yayın yapacağım. Hem e, bayramlaşalım. Ne kattık? Aslan pençesi, at kuyruğu, e, tarun ve stevia. Şimdi iş şeye geldi. Anne sütünü artırmada çok etkindir barut ağacı kabuğu. Hem akciğer enfeksiyonlarında da çok etkilidir. Böyle e, öksürüğünüz gitmeyen bir geniz akıntınız varsa çok etkilidir. E, Udi hindi otu ve çok az da tarçın katıyoruz. Tarçın da gün içerisindeki yorgunluğunuzu alıcı çaylardan bir tanesidir. Bunları bu şekilde hazırlıyoruz. Bir beş dakika daha bekleyip afiyetle içiyoruz. Şimdi Ramazan içemiyoruz, kusura bakmayın. Evet, bundan sonra artık tıbbi yönden bitkisel karışımlar ve tıbbi bilgilendirme sayılarını artıracağım. Ee, biraz daha artık e, koronavirüsün etkilerinden kurtulup e, biraz daha bünyemizi kuvvetlendiren, işte anne sütünü artıran, annelere psikolojik destek sağlamak amaçlı veya annelerin işte boy uzama için yapılabilecek şeyler, annelerin en büyük kaygılarını giderecek yayınlarımız devam edecek. Şimdiden teşekkür ediyorum.